Mide ağrısına iyi gelen şeylerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle mide ağrısının birçok farklı sebebi olabilir. Ancak genellikle hafif mide ağrıları için bazı doğal yöntemler denenebilir. Mesela taze zencefil tüketmek mide ağrısını hafifletebilir. Zencefilin anti-inflamatuar özellikleri sayesinde sindirim sisteminizi rahatlatabilir ve mide ağrısını azaltabilir. Bir diğer doğal çözüm ise nane çayı içmektir. Nane çayı sindirim sisteminizi rahatlatarak mide ağrısını hafifletebilir. Aynı zamanda ılık su içmek de mide ağrısını geçirebilir. Ilık su sindirim sisteminizi rahatlatır ve mide kaslarını gevşeterek ağrıyı azaltabilir. Bunların yanı sıra probiyotik içeren gıdalar tüketmek de mide sağlığınızı koruyabilir. Probiyotikler sindirim sistemindeki iyi bakterileri destekleyerek sindirimi kolaylaştırabilir ve mide ağrısını azaltabilir. Son olarak stresin mide ağrısına neden olabileceğini unutmamak önemlidir. Bu yüzden stresi azaltmak için yoga, meditasyon veya derin nefes egzersizleri gibi teknikleri deneyebilirsiniz. Tüm bu doğal yöntemler mide ağrısını hafifletebilir ve sindirim sisteminizi rahatlatabilir. Ancak şiddetli ve sürekli mide ağrıları için mutlaka bir doktora başvurmanız önemlidir. Sağlıklı günler dilerim.